Altın fiyatları tüm tahminleri alt üst etti, yükselmeye de devam ediyor. Peki yeni hedef ne? Altında haftalık değişim ne kadar olur? Buna dair ekip arkadaşımız Erşan Karaca konuyla birlikte bir yayın hazırladı. O yayının ayrıntıları için şimdi e, o canlı yayın noktamıza uzanalım ve sözü Erşan'la konuğuna bırakalım.
İyi günler ve yayınlar diyorum Aktan Uysal. Hatırlarız ki aslında biz yine aynı saatlerde dün bir yayın yapmıştık gram altındaki fiyat yükselişiyle alakalı. Aslında altın gram altın beş bin T L'yi görmüştü ve içinde bulunduğumuz dakikalarda ise altın gram altın fiyatı beş bin yüz seksen T L'yi bulmuş durumda. Peki altında bu gram altında ve altındaki artış ralli devam edecek mi? Çok değerli yayın konuğumuz finans analisti İslam Memiş'le birlikteyiz efendim. Yayınımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle altın aslında e, milyonlarca vatandaşı evet. ilgilendiren en önemli başlıklardan bir tanesi ve güvenli liman olma özelliğini taşıyor.
Evet.
Peki gram altın fiyatı altı bin lirayı görebilir mi?
Dünyada en fazla altını seven ülke Türkiye ve Türk halkı. Dolayısıyla altın çok yakından takip ediliyor. Yılbaşından bugüne kadar baktığımız zaman da gram altın tarafında yüzde altmış altı civarında bir değer artışı gördük. Ons altın tarafında da bin yüz dolar civarında bir değer artışı olduğunu hep beraber gördük. Tabii ons altından destek alarak gram altın bugüne kadar yükseldi ve değer artışları. Ama son bir haftaya baktığımız zaman da agresif bir şekilde yükseldi. Bu anlamsız, yani anlamlandırılamayan bir yükseliş. Yani bunun arkasında şu sebep var diyemeyiz. Yani bir savaş riski yok, bir açıklama yok vesaire. Yani bu her dönem zaman zaman böyle köpük fiyatlamalar olur ya, bu köpük fiyatlamalardan bir tanesi. Ee, ve geçen hafta beş bin lira olan gram altın beş bin iki yüz lira seviyesine kadar yükseldi. Şu anda beş bin yüz yetmiş üç lira gram altın. Yani şu elimde tutmuş olduğum gram altın bir haftada bir gramında iki yüz lira arttı. Şimdi çeyrek altına bakıyoruz. Geçen hafta daha düşük bir seviyedeydi. sekiz bin iki yüz lira seviyesindeydi. Şu anda sekiz bin beş yüz lira. Bir çeyrek altın bir haftada üç yüz lira değeri artmış. Dolayısıyla şimdi altın yatırımcısına da şu uyarılarda yapmakta fayda var. Dönem dönem böyle köpük fiyatlamalar, suni yükselişler yaşanabilir ama bu hafta yaşanan yükselişler sağlıksız yükselişler. Herhangi bir nedeni yok. Evet, Amerika Merkez Bankası F E D faiz indirimlerine devam edecek. Jeopolitik gerilimler devam ediyor. Orta ve uzun vadede yine altın fiyatları yükselmeye devam edecek. Ama aylık bazda baktığın zaman Eylül ayında tatil piyasalar içinde bitti. Ama bir aylık sürece baktığımız zaman bu kadar agresif yükselişlerin bir nedeni yok. O yüzden almayı geciktirmiş, eline yeni para geçmiş olanlar veya almak için fırsat kollayanlar için bu hafta ve geçen hafta altın almak için iyi zamanlar değildi. O kar satışlarını teknik düzeltmede zaman zaman beklemek gerekiyor. Yani yatırımcının da bir noktada panik yapmadan kenarda sessizce beklemesi gerekiyor.
Aslında önemli bir sorular da var, yani alım satım zamanı mı?
Öncelikle bu.
Şimdi şöyle, kişi elinde altın bulunduran yatırımcı ev alacaktır, araba alacaktır, altın bozdurmak için fırsat kolluyordur. Evet, satabilirsiniz. Zaten o yüzden biriktirdiniz. Ancak altın almak için de uygun bir zaman değil. Neden? Çünkü altın tarafında e, teknik olarak yaşanabilecek düşüşler de bir alım fırsatı önümüzdeki haftası sunacaktır. Panik olmaya gerek yok. Ama nakide ihtiyacı olmayan, elinde altın bulunduran yatırımcısına diyoruz ki eğer nakide ihtiyacın yoksa yine beklemeye devam et. Önümüzdeki yıllarda altın fiyatlarında altı bin üç yüz elli altı bin beş yüz lira seviyesine kadar yükseliş bekliyoruz.
Evet, aslında bir önemli başlık daha var. Son bir sorumuz var olacak size. E, altında aslında şöyle, şimdi fiyatlar yükseldikçe altında sahtecilik de artmaya başladı.
Evet. Evet.
Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Yani vatandaşlarımızın internetten alışveriş yaparken çok dikkat etmesi lazım. Genelde internetten sahte düşük ayarlı altın grubunu çok satıyorlar. Genelde fiziki olarak almaları iyi olur.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Finans analisti e, aslında İslam Memiş'in dediği şeyler de belli uyarılar var. Özellikle vatandaşlarımızı ilgilendiren. Bizler de altın piyasa ve borsayı her gün, her hafta takip edip A Haber farkıyla ekranlara taşımaya devam edeceğiz diyelim ve sözü tekrardan stüdyomuza bırakalım.